Ve birinci gün. Birinci günden herkese merhaba. Bugün koltukta yatarak yapabileceğimiz çok güzel bacak hareketleri hazırladım sizler için. Hamileler, yaşlılar, evde oturanlar, oruç tutanlar, herkese uygun bir video olacak. Çok uzun da sürmeyecek. Oruçluyken bile yapabilirsiniz. Hangi saatler daha uygun diye sorarsanız, iftar sonrası 1,5 saat sonra bir şeyler atıştırmak, habire yemek yerine bu hareketleri yapabilirsiniz. Üstüne de bir güzel evde yürüyüş videosu olabilir. HIIT Tabata videolarından biri olabilir. Pilates olabilir. Uzun uzun egzersiz yapabilirsiniz. Ama oruçlusunuz diyelim, iftarı bekliyorsunuz. Vakit de geçmiyor bir türlü. O zaman 10 dakika benimle birlikte çalışabilirsiniz. Sabah erken saatte yapabilirsiniz. İftar yaklaşırken yapabilirsiniz veya sahurda yapabilirsiniz. Yani bahane yok. Her zaman yapabilirsiniz. Çok konuştum. Hemen gösteriyorum. Yastığımı koydum. Güzelce yatma pozisyonuna geldim. Yan yatış yapacağım ilk gün. Ayaklarımı şöyle düz bir şekilde uzatıyorum. Evet. Dümdüz oluyorum ve koltuğum çok yumuşak olmalı. Benim koltuğum sert, güzel. Eğer koltuğunuz çok yumuşaksa hemen yere bir mat serin ve yerde yapın, olur mu? Kimsenin sakatlanmasını istemem. Koltuk sertse koltukta olur ama çok yumuşak çöken bir koltuksa yerde halının üzerine mat sererek yapabilirsiniz. Evet. Şimdi ellerim önümde destek olabilir. Al nefes verirken karnını sık. Hareketleri yaparken hep karnın sıkı kalsın. Nefes al verirken karın korseni tak yani. Esas korse budur. Nefes al verirken şimdi bacağımızı yavaşça kaldırıyoruz. Ve yavaşça indirdik. Bir. Güzel. Nefes aldım. Nefes verirken 2. Harikayız. Al nefes verirken 3. Çok güzel. Nefes al. 4. Hareketleri 15 tekrar 2 set şeklinde yapacağız. 5. Güzel. Al nefes verirken 6. Bu hareket neye iyi gelir? Onu konuşalım. 7. Diz ağrılarına çok iyi gelir. Kalça problemleri olanlar fazla açmadan yapabilir. Hamileler yapabilir. Ve varis problemli olanlar, bacakları ağrıyanlar mutlaka yapmalıdır. 11. Güzel. Son 4. Güzel. 3. Acımaya başladı değil mi? 2. Ve 1. Burada bacağım sıkıydı hep. 10 saniye dinleniyorum. Bacaklarım sıkı, karnım sıkı hareketi yaparken pat diye düşürmüyorum. Tamam mı? Şimdi bir 15 daha yapacağız. Nefes al, verirken parmak ucunda sıkı. Nefes al, verirken güzel. Al nefes. Burada kalçan geriye gitmiyor. Gövden hep düz. Bir miktar evet yan karında çalışıyor. Al nefes. Televizyon izlerken yapabilirsiniz. Nefes al. Ver. Kitap okurken yapabilirsiniz. Evet. 6. Güzel.
Oruçken yapabilirsiniz çünkü çok fazla terletmiyor. Güzel. İftardan hemen önce yapabilirsiniz. Ve 10. Son 5 yapacağız. Yavaşça indir. Benimle birlikte yapanlar acıyı hissetmeye başlamıştır. Daha önce hiç yapmadıysanız 10 tekrar sizin için yeterli olur. 3. Güzel. Ama biraz yansın ve dayanın. 2. Dizleri ağrıyanlara çok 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 iyi gelecek. Ve son kez yapacağım. Hadi bakalım. Süper. Azıcık dinleniyoruz. Bacaklara masaj yapabiliriz. Küçük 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 tappingler yapabiliriz. Evet. Şimdi yine bunu 10 tekrar cila yapacağız. Tamam mı? Varis için, diz problemleri olanlar için bu 10 tekrar da bunun cilası olacak. Ayak bileğimi yukarıda büküp açacağım bu şekilde. Tamam. Hadi bakalım birlikte başlayalım. Nefesini al, bük, aç, ver. Güzel. Nefesini al, bük, aç yukarıda ve ver. Güzel. Al nefes. Ver. Asla nefesini tutma hareketleri yaparken. Özellikle kalp damar problemi olanlar, olmayanlar için de geçerli. Evet. 5. Nefesinizi tutarsanız Valsalva manevrasına doğru döner. Ya bu da ne demektir? Her türlü risk, felç riski, kalp krizi, yani hepsine kadar gitme ihtimali var. Hiç söylemeyelim, kötü şeyleri bahsetmeyelim ama asla nefesimizi tutmayalım. Ve 7, güzel. 8, varis için 1 numara, diz için çok iyi 9 ve bacak kaslarını kuvvetlendiriyor aynı zamanda basen 10. Basenler için çok güzel bir egzersiz. Yandı zaten iç bacak dış bacak ikisi de çalıştı. Harika oldu. Azıcık dinlendirelim ve ikinci hareketimize geçelim. Onu da 15 tekrar yapacağız, tamam mı? Al nefes. Verirken karnına doğru çek ve uzat. Evet, nefes al verirken uf. Diz problemi olanlar, her diz büküp açmada acıyanlar bu hareketi bu şekilde hafif öne doğru düz bir şekilde yapabilirler. Tamam mı? 3, 4, her zaman alternatif vardır. 5. Bu da çok fazla zorluyorsa alternatifi diğer hareketten, bir önceki hareketten devam edebilirler. 7, 8, burada karın kasları da aktif. 9, bacak, basen, 10, yanıyor. 11, süper. 12, 13, 14, 15. Süper. Bunu da 2 tekrar yapacağız. Böyle yapalım. Her güne 3 hareketimiz olsun. 3 hareket. Hayır, 3 hareket yapmadım. <laughs> Kafam karıştı. O cilaydı değil mi? Tamam. 3 hareketimiz olsun. 3 hareket 15 tekrar olsun. Tamam mı? 15 tekrar 2 set. Bu ikinci hareketim. 1 ve başlıyoruz. 2 ve 3, 4, 5. Karnını sıkmayı unutma. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Süper. İkinci hareketim bitti. İlk hareketi yaptım, evet, 2 set. Bir de bilek açıp bükme, o benim kafamı karıştırdı. Onu cila olarak yaptık. Bu birinci günün bonusu olsun, tamam mı? Bir hareket daha yapacağız şimdi. Yine basen bacak etkili. Onu da 15 tekrar 2 set yapıp bugünü bitiriyoruz. Gerçekten bacaklar süper yandı ama tabii ki hemen diğer tarafı da birlikte çalışacağız. O zaman hazırsak kaldır bacağı yukarıya ve daire yapmaya başla. 1, 2, küçük küçük. 3, 4. Ben hemen hop şu yastığımı atıyorum. <laughs> Ve devam. 5, 6, 7, 8. Karın sıkı. Kalça oynamıyor. Sadece bacak aktif. Son. 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Dinlendir biraz. Buralar değil mi? Şuralar acıdı. Eğer video sonrasında kas ağrılarınız olursa bu şekilde alıp bacaklarınız çıplakken buraya kaslara derin derin masaj yapabilirsiniz. Bol bol esnetme yapabilirsiniz. Böylece kas ağrılarınız olmayacaktır. Evet. Ve sonra diğer tarafa, ne tarafa daire yaptıysanız bu sefer onun tersine 15 tane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uhu. <laughs> Yine yandı. Çok güzel çalıştı. Evet, bu bacağımız zaten şimdi dinlenirken biz hemen diğer bacağımızı çalıştırmaya geçelim. Hemen yer değiştiriyoruz olduğumuz yerde veya arkamızı dönüyoruz. Ama arkamızı dönersek beni göremeyeceğiniz için <laughs> siz de yer değiştirin mümkünse. Hoppa.
Hareket iyidir, hareket berekettir. <laughs> Bugünlerde hareketsiz kalmamak için her gün beni evinize konuk alın lütfen. <laughs> Bu şekilde dümdüz bir şekilde yattım. Elimi önümde destekledim. Nefesimi alıyorum, karnımı sıkıyorum. Bacağımı yukarıya kaldırdım. 1. Nefes al, karnını sık. 2. Çok güzel. Devam ediyoruz. 3. Evet. Diğer bacak bile hala acısı hissediliyor. Ve 5. Süper. Alttaki bacağı bu şekilde de alabilirsiniz. 6. Şimdi biraz dinlensin. 7. Hem de burada belimize destek oluyor alttaki bacağın bükülü olması. 8. Belinde problem olanlar 9. Ben o kadar kaldıramıyorum diyenler daha küçük elbette kaldırabilir. Sıkıntı yok. 11, 12, 13, 14, 15 ve hop yavaşça bıraktık. Güzel. Daha çok yapmadı. Hemen 5 saniye dinlenip tekrar harekete başlayacağız. Bacağımı düz bir şekilde uzattım. Alttaki bacağım bükülü, belime destek. Bakın kalça arkaya kaymıyor. Kalça karşıya baktı. Karın sıkı. Nefes al, ver. Ve bacağını yavaşça bırak. Güzel. Al nefes, ver. 2. Harika. 3 karın sıkı. 4. Ve 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. Yanmaya başladı. 14. 15. Dediğim gibi yeni başlayanlar 10 tekrar veya 8 tekrar ilk günlerde yapabilirsiniz. Yine 2 set şeklinde sıkıntı yok. Zaman içerisinde 10'a çıkarsınız. Yani bir hafta geçtikten sonra 10'a çıkarsınız. 10'la da bir iki hafta çalıştıktan sonra 15'e çıkarsınız. Tamam, bu şekilde. Sonra ben zaten alışığım diyenler varsa bacaklarına lastik takabilirler bu hareketleri yaparken zorlamak için. İki ayaklarını şöyle lastike bağlarlar. Veya buraya bir ağırlık koyarlar. Su şişesi olur şöyle kocaman. Yani zorlamak isteyenlere de o şekilde. Şimdi tekrar cilamızı yapıyoruz. Bük, aç ve dön. Ne içindi bu? Varis için, bacak ağrıları için, diz problemleri, kalça problemleri olanlar için ve basenlerinden şikayetçi olanlar için, bacakları bıngıl bıngıl sallananlar için, sıkılaştırmak için çok önemli. Kasların kuvvetli olması sıkılaşma için çok önemli. Kastan korkmayın arkadaşlar. Kas yapmak istemiyorum diyorsunuz ama kaslar bizim sıkı olmamızı sağlıyor, ince gözükmemizi sağlıyor. Hadi son kez. Evet, yandık değil mi? Oh, oh, oh.
<laughs> Yandık. Şimdi bükme açma hareketimizi yapacağız. Yine dediğim gibi dizinde problem olanlar hareketi bu şekilde yapabilirler. Tamam mı? Hafif öne doğru. Elimle, bu üstteki elimle destek alıyorum. Nefesimi aldım. Büktüm. Açtım. 1, 2, güzel. 3 ve 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, 1. Süper. Bırak dinlensin. Bacaklar nasıl acıdı ama hissettik. Şöyle küçük küçük yine masajlar yapabiliriz. Öncesinde ısınma yapmalı mıyız? Biliyorum çok sorulan bir soru. Öncesinde ayağa kalkıp bir 5 dakika olduğunuz yerde adımlamanız yeterli olacak ısınmak için. Tamam mı? Şimdi tekrar başlıyorum. Kaldırdım bacağımı. Nefes aldım. Verdim. 1. Güzel. Karın sıkı. 2. Hem karın çalışıyor hem basen. 3. Karantina günlerinden sağlıkla çıkmak için. 5. Hareket etmek zorundayız. 6. Hep yatarak gün geçmez. Sağlık olmaz. 8. Elbet bitecek. Bu hastalık da geçecek inşallah en kısa zamanda. 11. 12. Ramazan'ı da güzel bir şekilde atlatalım. 13. 14. 15. Oh. Rahatladı. <laughs> Acele mi rahatlıyorum? Ne oluyor? <laughs> Son hareketimiz kaldı. 2 set yapacağız. Bugün bonuslu bir gün. Bir hareketi fazladan 10 tekrar yaptık. Siz onu da 5 tekrar yapabilirsiniz. Eğer daha önce hareket etmiyorsanız, benimle birlikte hareket etmeye başladıysanız çok doğru, güzel bir karar olur. Çünkü gerçekten tam başlangıç seviyeye uygun bir program bu. İleri seviyeler. Zorlaştırabilirsiniz sizler. Bacağı yukarı kaldırdık ve 1, 2, 3, 4, kalça sabit, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hop. Dön. Süper. Şimdi geriye doğru yapacağız. Kaldırdık ve hangi yöne yaptıysan o yönün tersine ki küçük bir daire yapman yeterli. 3, 4. Karnın sıkı, kalçan sabit ve karşıya bakıyor. 8, 9, 10. Bacağını sık. 11, 12 ve hareket bittiğinde pat diye düşürme. Anda biliyorum yanıyor. 15. Yavaşça bıraktık. Harikasınız. Dizleri bükün. Oh. Bir dinlensin. Şöyle kasları rahatlatalım. Basenler güzelce çalıştı. Bacaklar çalıştı. Oh. Ve birinci günümüz bu kadardı. 3 hareketimiz var. 15 tekrardan 2 set. Bugün bonus bir tane de cila ekledik. Şöyle bu arada bacaklarımı esnetiyorum. Sizler de mutlaka bacaklarınızı esnetmeyi ihmal etmeyin. Olduğunuz yerde egzersizler bitince zaten bir enerji gelecek hareket ettikten sonra. Hep yatınca yatmak geliyor. Hareket edince hareket enerjisi geliyor. Sizler de esnemeyi ihmal etmeyin. Hadi derseniz ki oh ne güzel bir başlangıç oldu, bu bana ısınma oldu. O zaman devam edebilirsiniz diğer videolarla. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.